Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Deməli, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Dik. Bu arada ben Azerbaycanlı oldum. Bakü'ye gittim. Sonra Türkiye'ye geldim. Evet, Azerbaycan'da kaldım biraz. Bakü'de bir ay kalmıştım. Evet, Azerbaycan dili biliyorum. Evet, biliyorum, biliyorum. Ama azca biliyorum. Mesela Azerbaycan dilinde böyle diyorlar. Diyorlar ki Azerbaycan dilinde diyorlar ki klip oldum. Harbiden de klip olmuşum ben. O. O da bakalım. Böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Aha, inek, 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 inek. Bekle. Evet, buraya gel lan. Şöyle, aha tavuk. Tavuk da var lan. Tavuk. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Evet, evet, evet. Biraz Survival'da olduğumuz için et lazım bize. Etlerimizi de buradan karşılıyoruz. Aha, maden. İlk günden madene gitmek istemiyorum. O yüzden girmeyeceğim. 4 bölüm, dördüncü bölümde gireriz ya. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Burada et var. Nasıl? Bizim komşumuzda Azerbaycan dilinde komşu diyorlar. Diyorlar bilmiyorum. Evet. Komşumuzda Azerbaycan dilinde böyle bir şey öğrendim. Bu arada Türk dilinde buna biliyor musunuz arkadaşlar, biliyor musunuz ne diyorlar? Ne diyorlar? Ne diyorlar abim? İndüşka, <laughs> indüşka diyorlar abi. İndüşka ne lan? İndüşka ne lan? Hindüşka ne lan? Hindu, Hindi, biz Hindi, Hindi değil. Hindiydi o yoksa. Hindi değil yoksa. Bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Hindi mi lan o? Hindi değil. Belki Hindidir. Bence yatak yapabilirim artık. Gitme lan. Madene neden gidiyorsun lan sen? Yani koyar mıyım hiç madene ben? Aha. Evet. Bol bol et lazım lan bize. Gelen bölümde aha, baltamız da kırıldı. Gelen bölümde bol bol kasılacağım. Böyle spoiler vermiş olayım da. Nasıl? Tavuk. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da taşya göndermişim. Lan gördünüz mü lan? Of. Lan gördünüz mü lan? Gözümün karşısında iki tane koyun doğdu. Doğdu diyen de ışınlandı. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Şimdi. Sus lan. Evet. Şimdi ne yapacaktım ben? Lan. Ha, oluyor mu? Aa, evet. Şimdi bunu bir tane de kürek yapacağım. Bunu böyle, bunu böyle. Evet. Oldu bence. Lan ben neden? Evet ya. Aa, ben yatak... Aa. Şansım var. Nasıl şanslı adamım ben. Şaka maka. Çok şanslıyım. Ay.
Beni 50 abone yaparsanız çok sevinirim. Çünkü 50 abonede 50 abonede canlı açacağım. Yaparsanız çok iyi olur. Hem benim hem de sizin için. Bence videomuzu burada sonlandıralım. Bu domuzcuk buraya lan. Seni keseyim. Evet, videomuz sonlandı. Evet. Evet, gittim ben. Artıklar var. Evet. Sağ olun. Öptüm sizi. Gələn dəfə bol bol kasılacağız. Sağ olun.